Merakla beklenen Ufka Yolculuk 5 Kur'an-i Kerim Meali Bilgi Yarışması başvuruları başladı. Yola çıkmak isteyene yol açık temasıyla düzenlenecek olan Kur'an-i Kerim Meali Bilgi Yarışması'nın son başvuru tarihi 19 Şubat 2017 olup yarışma sınavı 26 Mart 2017 tarihinde gerçekleştirilecektir. 7'den 77'ye herkesin katılabileceği 8 ayrı kategoride düzenlenecek olan yarışmaya başvurular www.ufkayolculuk.com yarışma sitesi adresinden yapılabilecektir. Umre, Dosta Yolculuk yurt dışı gezileri, para ve değişik ödüllerin verileceği yarışma, Adana ilinde Keşşaf Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü tarafından gerçekleştirilmektedir.